E şimdi bize de şu bakımdan kızıyorlar. Ulan Atatürk, o zaman siz Atatürk'e tapıyor musunuz? Atatürk kırmızı çizginiz mi? Evet şu, çünkü şöyle bir şey var. Sen Türkiye'de yaşıyorsan, Atatürk'e düşmansan sen bir malsın yani. Bak bu böyle slogan falan değil. Biz çok düşündük bunu. Biz çok düşündük. Sen Türkiye'de yaşayıp da Atatürk'e düşman olacak hiçbir sebebin yok yani. Türk vatandaşı olup da Atatürk'e düşman olmak için hiçbir sebebin yok. Mal olman lazım. Kötü niyetli olman lazım. Türkiye Cumhuriyeti düşmanı olman lazım. Senin zihniyetine göre tutarlısındır belki. Tutarsızsın demiyorum. İşte belki sol gerici ya da sağ gerici zihniyetine göre belki tutarlısın Atatürk düşmanı olmakta. O önemli değil ama senin zihniyetin zaten bozuk. Zaten zihniyetin bozuk olmasa Atatürk'e neden düşman olursun oğlum? Atatürk seni blokladı mı? Ne yaptı yani? Twitter'dan mı blokladı? Ne yaptı yani? Hani bana sebepsiz yere düşman olursun. Bana olursun. Neden? Instagram'dan salak bir şey yazmışsındır, blok atmışımdır sana. Twitter'dan salak bir şey yazmışsındır, bloklamışımdır seni. Salak bir laf söylemişsindir, silmişimdir seni. Veya iplememişim. Cevap ver. Bana tamamen alakasız sebeplerden dolayı düşman olabilirsin. Ama Atatürk'e kusura bakma öyle bir şey yok ki. Ne yaptı? Atatürk senin tavuğunu mu kovaladı? Ne yaptı yani? Hayır. Atatürk'e düşmansan tamamen siyasi sebeplerden dolayı. Ya sağ gericisin ya sol gericisin. Birisi çıkmış söylemişti. Hayır ben değilim falan diye. Onu hatırlıyorum Facebook zamanlarından gene. Hayır ben değilim öyle diyorsun. Herifin paylaşımlarına bakıyorum. Sağ. Sağ. Oğlum nasıl değilsin ya? Bari paylaşımlarını sakla ondan sonra söyle. Hokka işi dışa vurum. Tabii ki dışa vurum. Jean Ker. Ben L G B T'liyim abi. Hop ne oluyor? Çabuk aktifim de. Çabuk aktifim de. Ben L G B T'liyim abi. İstediğim tek bir şey var. Ne L G B T siyaseti destekliyorum. Ne Onur Ay'ı istiyorum. İstediğim tek şey var. O da gay evliliği tanınsın ve gay olmanın sapıklık, hastalık olduğu düşünülmesi. Çok güzel ama Türkiye'de çok zor biliyor musun? Ben başa gelsem tak diye mesela değiştiremem. Ben onu çok düşünmüştüm. Gay evliliği olsun olmasın diye başa gelirsem. Hatta bir ara yaparım diyecektim diyordum. Altyapısını yapmak lazım ama şu anda. Şu an altyapısını yapmak lazım. Neden biliyor musun? Bizim reis evliliğe o kadar avantajlar sundu ki kafayı yersin. O kadar avantajlar sundu ki. Bu şey var ya, Chuck and Larry filmi var. Adam Sandler'ın. Gay evliliği yapıyorlar. Yalandan ama. Yalandan gay evliliği yapıyorlar. Sonra aşık ol. Yok. <laughs> Düşünsene öyle olsa. Öyle olsa süper olmaz mı? Yalandan gay evliliği yaptılar ve son, sonra aşık oldular birbirlerine. O da gene öyle ama onlarda mesela çok büyük böyle avantajlar yok. Çok çok büyük avantajlar yok. Bizde çok büyük avantajlar var. Abi yok borcunu silmeler, yok bursunu bilmem ne yapmalar, yok tayinler, yok bilmem neler. Çok büyük avantajlar var abi bizde. Önce onu böyle bir normalize etmek lazım. Yani kötüye kullanmayı engellemek lazım. Ben de incel erkeğim abi. Beni bağrınıza basın. İnceldiği yerden kopsun Yasin.
mister May, Ümit Özdağ, Atatürk'le sorunu olanlardan oy istemiyoruz, canınız cehenneme. Ümit Hoca'nın en sevdiğim sözü demiş. Bak ben şey de değilim ha. Yüzde yüz şey de değilim. Bak bazıları onu diyor. Atatürk eleştirilemez. Bak onu diyen çok duydum. Yo, eleştirirsin. Eleştirirsin abi. Ama bir de şu var. Onu da duydum çok. Atatürk'ü aşmamız lazım artık. Haluk Bilginer falan da diyordu ya onu. O zamanlar açılım dönemleriydi. O zaman Haluk Bilginer, ya şimdi Selanikli bir birisi var, onu biliyorsunuz. Şimdi babamızı öldürmemiz lazım. Onu aşamadık ya falan. Sonradan döndü tabii de şey gidince, açılım gidince. Tekrar açılım geldi, acaba ne oldu? Bir daha dönmüş müdür? Evet, aşmak lazım ama şöyle bir şey var. Aşmak için önce yakalamak lazım. Atatürk'ün vizyonunu yakaladığınızı sanıyorsanız o kadar yanılıyorsunuz ki. Atatürk'ün vizyonunu yakalamış olsaydık biz şu anda her şeyden önce dünyanın süper güçlerinden birisiydik abi. Ha mükemmel mi vizyon mu bilmiyorum. Onu bilemem. Kimse mükemmel değildir. Zaten zamanlar da değişiyor. Şeyler de değişiyor. Tamam eyvallah, doğru. Doğru yani. Atatürk'ün söylediği şeyler yüz yıl öncesinin. Evet ama önce onu yakala- yakalayamadık ki. Yakala geç sonra. Önce yakala sonra geç yani. Atatürk'ün zihniyetini, mantalitesini yakalayamadık ki maalesef. Keşke yakalasak sonra da geçeriz. Lan deriz çok iyi bir noktadayız. Daha ne yapabiliriz falan. Kuzey demiş ki Atatürk öyle bir değer ki dünya üzerinde bu kadar değeri bilinen başka bir kurucu lider yok. Tarihi iyi biliyorum. Evet. Birisi Nihat Genç ile ilgili sordu ama o arada kaynamıştı. Ha, Kaan Oğuz demiş. Evet, Nihat Genç en son entübe edilmiş arkadaşlar. Çoğu haber sayfasına yazılmadı. Ben bir iki story'de paylaştım bir iki tane. Ondan sonra bir iki haber sitesinde falan yazıldı. Yani belki görmüşlerdir. Belki tesadüftür. Fena şey önemli değil. Ee, önemli olan şey olsun yani. Güncel kalsın. Kuzey, Nihat abi çok kötü durumdaymış. Evet. Öyle duydum ama bilmiyorum artık. Bir şey yapacağız yani. Bakacağız. Ünal Joy, eleştirirsin ama Cumhuriyet düşmanlığı yaparak değil, kötü sinsi niyetlerini gizleyerek değil demiş. Evet, yani Atatürk eleştiriyorum diyenlerin ben neredeyse ya, ya da işte Atatürk eleştirilemez mi ya falan eleştiriyorum falan diyenlerin çoğu aslında Atatürk düşmanı. Yani benim tanıdığım hepsi Atatürk düşmanı aslında. Yani olmayan var mıdır bilmiyorum. Az önce söylediğim olaya geliyor. Tamam, yüz bin milyon tane heykelini yapmayalım. Tamam, Tanrı gibi tapmayalım. Birçok insan neden öyle taptığını da size anlatmıştım değil mi? Çünkü vizyonunu anlayamıyorlar bile. Vizyonu anlayamadıkları için peygamber gibi yani adamların gözünde. Bir şeyler bir şey yapmış, ülke kurtulmuş. Tamam, eleştirelim de tamam. Ama vizyonunu önce bir anlayalım abi. Ve gelelim o vizyona. Ondan sonra eksikleriyle ilgili konuşuruz. Onu da yani hakaret etmek için yol açıyor. Doğru. Doğru yani. Sevan Nişanyan demiş ki Türkiye'de Türkçü Kemalist nesil yükseliyor. Bunların ne kadar gaddar olduğunu tahmin bile edemezsiniz.
Ne kadar gaddar. Arkadaşlar bu işin sonu bakın. Bak bu çok ilginç bir şey biliyor musunuz? Bu işin sonu ne olacak çok merak ediyorum. Sizin bu noktada yapmanız gereken geri adım atmamak. Geri adım atmamak, dirençli bir şekilde bu arkadaşımızın dediği gibi, Bedros Reis'in dediği gibi Türkçü Kemalist nesil olarak dirençli bir şekilde dayanmak. Konuşmak, dayanmak, direnmek. Güçlü olmak. Bizim yapmamız gereken bu. Bu işin sonu ne olacak merak ediyorum. Çünkü bizim gibi insanlar, gerçekten insanlar bilinçleniyor ve bizim gibi insanların sayısı her geçen gün artıyor. Bu böyle. Peki bu insanları nasıl baskılayabilecekler? Bu çok önemli bir şey. Bu insanları nasıl baskılayabilecekler? Nasıl baskılayacaklar? Büyük ihtimalle bu insanların önderlerini egale etmeye çalışarak. Ancak yapmaya çalıştıkları her şey ters tepki. O yüzden diyorum. Yapmaya çalıştıkları her şey ters tepki veriyor. Bir şey yapmaya çalışıyorlar ama insanlar daha fazla tepki gösteriyor. Yukarıdan baskı kurmaya çalışıyorlar, insanlar daha fazla tepki gösteriyor. P K K ile bir araya gelmeye çalışıyor, insanlar daha fazla tepki gösteriyor. Türkçeleri ezmeye çalışıyorlar, Türkçeleri başını, Türkçelerin liderlerini ezmeye çalışıyorlar, insanlar daha fazla tepki gösteriyor. Bu işin sonu ne olacak gerçekten merak ediyorum. Ama bizim bu noktada yapmamız gerekeni biliyorum. Bizim bu noktada yapmamız gereken direnmek. Ayağımızı yere koymak, direnmek, güçlü olmak, jilet gibi olmak. Jilet gibi olmak ne demek? Öyle içip sıçıp amaçsız bir şekilde gezen gençler değil. Amaçlı bir şekilde. Yani yine iyi yerlere gelmek, iyi noktalara gelmek. Nüfus sahibi insanlar olmak. Bunlar önemli. Şefik Yılmaz, Nişanyan'ın gaddarlık konusunda öncelikle Taşnak Sütyun örgütlerinin yaptıklarına bakması yeterli aslında demiş. Bir avuç insanız arada kaynatırlar. Emin misin kanka? Ben sana o partiyi destekleyen bu partiyi destekleyen demiyorum ki. Harbiden de bir avuç insan mıyız? Öyle mi geliyor sana? Bilmiyorum, belki de öyleyizdir. Ama neyse ne. Ama Bedros Dışkıyan bile, pardon Bedros Nişanyan bile a, şey dilim sürçtü. Yanlış, özür dilerim. Özür dilerim, dilim sürçtü, yanlışlıkla söyledim. <laughs> Bak özel haber. İzmir'de yapılan Dersimliler pikniğinde Başbuğ Atatürk tarafından idam edilen terörist başı Şehit Seyit, Seyit Rıza'nın posterinin önünde paçavralar eşliğinde halay çeken şahısların diske bağlı İzmir'deki grev işçileri olduğu ortaya çıktı. Şimdi bak bunu gördükten sonra, bunları gördükten sonra hala da C H P veriyorsanız hiç ağlamayın. Hiç ağlamayın. Tunç Soyer'den sonra hala C H P veriyorsanız hiç ağlamayın. Ne yapalım? İYİ Parti çıktı yüzde üç aldı gitti. Bıraktı adam, saldı tamamen. Tamamen saldı yani. Hiç ağlamayın. Ağlamayın ağlamayın abi. Bugün yolda arka camında Kürt kızı yazan araba gördüm abi demiş. Valla ben Kürt kızı Türk kızı hiç ayırmıyorum. Gördüm mü kaçıyorum desem seksistlik olur mu?
<laughs> Seksistlik olur mu? Kürt kızı, Türk kızı, Zaza kızı, Zaza kızı, Laz kızı, Çerkez kızı ben ayırmıyorum abi. Pasaportuna bakıyorum. Abi ciddi ciddi öyle ama gerçekten biliyor musunuz? İnsanların birbirine burada ırkçılık yapması. Hani Sevan Nişanyan Türklere sallıyor ya. Oğlum sen izin aldığın zaman gidip dansöz oynatmış adamsın lan. Sevan Nişanyan sürekli gelip Türkler şöyledir, Türkler işte yok milletin şeyine çöker, Türkler böyledir. Türkler şöyle krodur, Türkler şöyle. Oğlum sen hapisten izin aldığın zaman gidip dansöz oynatmış adamsın. Görüyoruz ya canlı yayında karınla ettiğin kavgaları görüyoruz. Aynı Türk kavgası. Burada doğmuşsun, burada büyümüşsün. Sen buranın Orta Doğu'nun entelisin işte. Ben, yani tam diyoruz ya buranın enteli de Orta Doğu enteli diye. O sensin işte, Orta Doğu entelisin sen. Kanada'ya gittin değiştin mi sanıyorsun? Seni Orta Doğu'dan çıkarmış olabiliriz ama Orta Doğu'yu senden çıkartamadık. Çıkartamazsın da zaten. Bu bir gerçek arkadaşlar. Ben de Seattle'a gittim. Bir sene Seattle'da kaldım. Türkiye'den çıktım ama Türkiye'yi benden çıkartamadım. Hala da Türk Türk hareketler yapıyordum. Şeye, o ne tramplenden suya atlarken böyle püf diye top şey yapmalar falan. Ondan sonra şey otobüs doksan dakika, o zamanlar o yüz yirmi dakika, yüz yirmi dakikaya yetişeceğim diye koşturmalar falan. Dünyada medeniyet diye bir şey yok ki. Belki de vardır ya. Bazı yerlere gidince vay anasını diyorum. Gerçekten arkadaşlar Türkiye'deyken mesela şunu diyorsanız ulan hiç medeniyet yok bu insanlarda. Abi nereye geldik mına koyayım diyorsanız harbiden mesela en böyle işte Romanya'nın kasabası veya Romanya'nın daha böyle düşük nüfuslu şehrine falan bile gittiğiniz zaman o kadar böyle bir fark var ki aslında kültür şoku yaşıyorsunuz. Olay da ne biliyor musunuz? İnsanlar çok daha chill. Çünkü neden olmayasın ki yani? Neden biz biz burada gerçekten götümüzde şey varmış gibi, diken varmış gibi hareket ediyoruz ve ki çok büyük ihtimalle gerçekten götümüzde diken var. O yüzden. Buradayken hep öyle hareket ediyoruz. Cool'luk, chill'lik hiç yok abi. Sıfır. Arkadaşlar zaten bakın kadın erkek ilişkileri de öyle. Hani ben hakaret olarak aslında demiyorum bunu. Yabancı işte eş aradım, yabancı eş aradım. Aslında bu Türk kızlarına hakaret anlamında değil. Ama Türkiye'de ilişki dinamiği o kadar leş ki, gerçekten leş. Şu bakımdan şöyle leş. Mesela neden Türkiye'deki kızlar kendine o kadar güvenilir, güvenir değil? Çoğu yerde güvenir değil abi. İzmir'de bir tık daha. Büyük şehirlerde bir tık daha ama çoğu yerde değil. Abi neden değil? Çünkü şeyin farkındalar. En ufak böyle bir gardını düşürürse erkek kadından faydalan-, faydalanacak, kızdan faydalanacak. Bu birinci saçmalık. İkinci olay da şu. Normal şartlar altında başka bir yerde olsa faydalansa faydalanmak diye bir şey yok zaten. Faydalanmak diye bir şey yok. Nasıl böyle bir, bir şeyler içmeye gidiyorsan aynı şekilde de işte cinsel olarak da takılıyorlar. Ondan sonra da kadın diyor ki tamam işte cinsel olarak takıldık ama ben seni pek hoşuma gitmedin.
Güle güle diyor. Diyebiliyor. Şimdi hadi Türkiye'de yapamazsın bunu. İşte sıkıntı buradan çıkıyor. Bunu dersen erkek seni stalkluyor. Erkek senin peşini bırakmıyor. Ve bunu önleyecek mekanizma yok. Yok gerçekten. Stalker'ı önleyecek mekanizma yok. Mantalitemiz de bu. Bir de üstte şu var. Erkek işini halletti. Genelde kaçar ya. Hani e- evlenmez ya işte devam etmek istemez. Kaçar ya. Kaçtıktan sonra bu sefer kız çevresindekiler tarafından kaşar olarak adlandırılır. Yetmedi. Bu işi yapan erkek de çevresindekilere anlatır. Bu verici diye. O zaman siz hiçbir şey hak etmiyorsunuz ki. İşte bu yüzden Türkiye içindeki ilişki dinamikleri bok. Umuyorum ki yavaş yavaş bu değişecek. Değişeceğini tahmin ediyorum ben. Değişeceğini tahmin ediyorum. Gittikçe modernleşeceğiz. Boku çıkmayacak şekilde gittikçe modernleşiyoruz. Daha iyi zamanlara umarım geliriz. Ama aradaki fark bu. Yani yurt dışından gelen kızların nasıl çok rahat böyle seninle konuştuğu, erkek er, yani erkek erkeğe nasıl muhabbete giriyorsan çok rahat muhabbete girdiği, konuştuğu, hiç böyle havalara bakmadığı, onu görünce çok şaşırıyorsun. Buradaki erkekler tarafından henüz tacize uğramamışlar çünkü. Ve bunun bak Türk, Kürt, Çerkez, ya istediğiniz kadar birbirinize düşman, düşman olun abicim. Ama günün sonunda hepiniz Orta Doğulusunuz. Ben de dahil. Hepimiz Orta Doğuluyuz. Aile evinde yaşayan işsiz erkek olmak videosu. Benim belgeselimi çek. Birçok kişi öyle ki. Ben de öyleydim. Ben de öyleydim abi. yirmi beş yaşında mezun oldum. yirmi dokuz yaşında evlendim. İşte o dört sene boyunca ben de öyleydim yani.